Herkese selamlar arkadaşlar. Moron otuz ikinin yeni bölümünde Granny iki Return'dayız arkadaşlar yine. Bu sefer ne yapacağız derseniz hem Extreme kaçışı deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, asansör kaçışı için. Hem de Halloween temasına bakacağız. Şimdi hemen playleyelim abi. Şimdi temamızı önce bir değiştirelim. Hemen Halloween'a çekelim. Oğlum dedeye ne oldu? Dede havada uçuyor. Çok iyiymiş lan. Neyse. Şaşkınlığı sonra gezeriz. Şuradan hemen çekelim. Dur. Aman Impossible'a falan gelir. <laughs> Ekstremde kalsın. Onun dışında değiştireceğimiz hiçbir şey ayar yok. Yine her zamanki gibi daha akıllılar, daha hareketler, daha çevikler. Tamam. Başka bir yer değiştirmemize göre basalım abi okumuza. Şov yapma zamanı. Şimdi tabii işimizden geçme ihtimalleri de var. Ee, tabii ki de bu deneme videosu arkadaşlar. Kesinlikle yapacağım ya da yapmayacağım kafasında değilim. Biraz böyle stres atmak istiyorum. Bugün biraz canım sıkan bir gündü. Bayağı da bir şiddetli karın ağrısı geçirdim. Bu arada karın ağrısında göbek deliğinize sirke dökersiniz ve bir kaşık, e, bir şeker kaşığı kahveyi kuru yiyip üstüne su içerseniz net geçiriyor. Ha tabii kus, kusacaksanız o zaman geçirmeyebilir, onu bilemem. Ya karın ağrısında işe yapıyor. Neyse ben şu an bu konumuz bu değil. Ben hemen şuradan çıkayım. Şimdi abi oyun tanıtma konularına geçtik. Artık şov yapma zamanı. Bizden daha azlar, daha çevikler, daha atikler. O yüzden hemen aşağıya iniyorum. Ve bir special key buluyorum. Kuru kafalar bir şey arıyor mu? E gülüyorsun lan. Hırt. Tekmeyi koyacaksın buna var ya. Neyse. Hemen yukarı. Hmm. Şuralarda bir şey var mı diye bakıyorum. Oğlum niye gülüyor herkes? Ev şu an biraz daha siyah beyaz temalı. Ya zaten normal yani Cadılar Bayramı güncellemesi sonuçta. Gerçi Cadılar Bayramı teması güncellemesi değil. Güncelleme geçeli çok oldu. Bak gelen giden yok diye çıktım. İnşallah dede beni çiğnemez. Duct tape. Eti gördüm. Bırak kaç. Allah yok gibi geliyorlar, kaç. Tükürüm ay. Korktum kız. Dur yapma. Tamam şimdi levyemiz burada. Burada bir şey yok değil mi? Güzel. Special key arkadaşlar niye götürüp takmadım derseniz şimdi aşağı katta olmayalım. Yani muhtemelen zaten net öleceğiz. Yani ölmeden ekstrem kolay kolay yapılmıyor. Yapsam bile çok bekliyorum. Heyecanı kalmıyor videonun. Yani sonuçta size bir eğlence sunmam lazım. O yüzden biraz daha aksiyon girişeceğimiz için nerede ölüp ölmeyeceğimize de karar vermemiz gerek. Şimdi ben şunu bir çıkarayım. Şurada bir şey var mı? Yok. Ay ağzına tükürdüğüm. Bak elektriği tutuyor oradan. Yersek çiğner bizi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Halloween'un müzikleri daha güzel. Tekinler çok kasvetli oluyor ya. Hı. Granny geriye gider. Şimdi şurada verdi bir silah ve of. Tadından yenmedi vallahi şu an. Neyse oraya atmayacağım. Hızlı olalım. Gel buraya. Göremiyorum da ki ya. Gel buraya gel gel gel. Oy! Ne yapıyor lan o? Oğlum ne fırlattı o? Ya tema göstereceksen niye ekstremde dersin ki? Benim de ayrı fantezi özellik getirmişler ya. Keşke karanlık olmasaydı görebilseydik ama ya da heyecanlı da bu değil mi yani? Ben onu yarın yakın mesafedeki elindekine bakarım. Bu ne ya? Granny'e bak. Dead by Daylight'teki clown'a dönmüş. Şişe atıyor. Gülme lan. Benim halime gülüyor kesin bu yavşakta. Allah başka gelen birisini duymuyorum. Kafa atarsak yapacak bir şey yok. Geliyor. Kapıyı açtığı anda. Aa, ikisine deldim. İkisine deldim. Of of of. Of ne shot. Double kill çok güzel. Şunu at. Şu silahı alamadım elinden. Niye alamıyorum? Yok alma. Hah. Oğlum Granny'nin elindeki ne lan? Kadın bana büyü attı. Oy dur nereye nereye bakmam lazım? Geliyor. Koş. Oğlum bu bot bitmez. <laughs> Çok fena. Ama güzel bak güzel. Şöyle şeyler lazım. Fuse'umuz burada. Çok iyi. Oğlum yine aynı kombinasyondan geldik lan galiba. Kaçtığımız kombinasyon mu acaba? O zaman da Fuse galiba yukarıda çıkmıştı. Çok güzel. Ee, silah şart. Şimdi Fuse'un birini bulduk. Hmm, fotoğraf parçalarını buraya getirmek çok boktan olacak ya. Şimdi bir açalım da. Hızlı olmamız lazım abi, hızlı. Granny'e range affetmiyor dedi. Bak bak bak. Dede tehlikeli derdik. Granny daha bok çıktı. Oradan atar mı acaba lan yukarı? Sonra geldi aklıma.
Çok güzel. Şimdi. Hmm. Buradan zaten şey çıkmıştı. Yani burada başka bir şey yok değil mi? Ben şu an unuttum ya buradan ne çıktığını. Neyse bu arada beni birazcık daha sarı görüyorsun. Çünkü ışığı sarı yaktım arkadaşlar. Geç saatte oynuyorum. Ben sabahın dört yirmi üçü. Beyaz ışık insanın gözlerini çok kötü ediyor arkadaşlar. Ya şu an telefon da açık, bilgisayar da açık. Yok, telefon da kapalı. Sarı ışık filtresi var. Tavsiye ederim. Gözleri biraz daha yakmamasını sağlıyor. Abi gözlerime önem versen birisiyim ben. Kimse kusura bakmasın. Birine buraya gelirse sıçarız ağzında. Bunu duymuyorlar zaten. Buraya açalım. Anam! Babacım senin ne işin var orada? Sen... Sen var ya sen. Sen çok sapık adamsın sen. Sen çok tehlikeli adamsın ya. Oğlum üçüncü güne geldik, şaka mı bu? Daha hiçbir şey kullanmadık ha. Bir levye açtık bir yukarı çıktık sadece. Asansör kaçışı yapmak için daha fazlası lazım. Biraz yerleri tahmin etmeye oynamaya yönelik oynamamız lazım. Çok riskli şeyler yapmamamız lazım. Şimdi e, fotoğrafın olduğu yerden fuse çıkabilir. Geber geber. Yat aşağı. Ne oluyor sana? Bekliyoruz köşede. Oğlum mod çok zor. Vuramadım da bu sefer. Allah'ım çıldıracağım. Çok hızlı geliyor kadın. Ben ümidimi kaybetmem beyler, bilirsiniz de. Ee, ama bu iş yaş. <laughs> Atma bir şey atma. Ulan bu çocuğu. Atma. Atma. Ya, eğsene, eğle. Oh. Nasıl var ya, keyfe geldim. Baba ben ne yapacağım? Ben orada üç tane damage atmışım. Değil mi? üç tane dodge yapmışım sana. Ya sen bir git. Git yani, bak şuna saygıyken beni bırakman lazım. Son gün. <laughs> Son günde bir şeyler yapabileceğiniz zerre inanmıyorum da. Ee, baba Halloween'da bu iş zor. Hmm. Aha. Elysium Key. Şimdi tabii Elysium odasındaki de canavar. Uçuyordur şu an. Neyse.
Baba Halloween'da bunun diğer kaçışları da yapılır yalnız. Bak içeri çıkmış oldu. Çünkü özellikleri çok farklılaşmış. Hele Granny'inki. Granny resmen ayrı bir seviyede şu an. Hmm, şimdi. Bunu boşuna atıp almaya gerek yok. Zaten başka çıkacak buradan. Sakin ol dayı. Hiç gerek yok. Sen bozma. Vesiyetini ben e, hiçbir şey yapmıyorum sana, tamam. Bak çocuğuna bak. Bak bak bilgisayar oyunu oynuyor sanki yavşak. Sen aşk yaşıyor bilgisayarlara köpek. <laughs> Oy, içimde doğma kız, ne yapıyorsun sen öyle? Aklımızı aldın. Lan yürü git, kaç dakika bakacağım kameraya. Aha, Granny bulaşık yıkıyor bu arada. Helikopter anahtarını gördüm. Açık değil mi? Açık. Tamam. Granny oralarda takılıyorken. Ananı. Ay. Ya abi s**eceğim ama ya. Şu sensitive'le anlaşamıyorum ben bir türlü. Yani bu şu oyunlarda çok zayıfım ya. Bir çeviremiyorum hızlıca. Müzikler de değişmiş. Oğlum dede. Dede çok farklı olmuş ya. Dede beni bitirdi. Özellikle o Granny'nin bomba atmasını ya bir, bayağı bir kötü olduk. Şuraya gireyim. Fotoğraf parçasını bir geriye götüreyim. Ölmek pahasına da olsa en azından fotoğrafları oraya koyduğumuzu bilelim. Sonra bir şekilde alırız, izleriz falan. Oğlum oha! Görüyor musunuz? Bak dolabı falan kontrol ediyor yavşak. Hah gidiyor geriye. Yürü git lan. Aa bu var ya Halloween'da çok farklı bir seviye. Güzel içerik çıktı. Bak. Oyunlardan böyle range çok küçük ya. Sensitive'i de elinizle alıştırmanız lazım. Mesela P U B G'de olsa sensitive'lik bir şey yok. Nasıl olsa direkt basıyorsun alıyor ya mesela. Ama işte böyle değil. Farede de biraz alıştım mesela. Bak farede bilgisayarda bu konuda biraz daha iyileştim. Onda W A S D'ye çok alışamıyorum. Ama çözeceğiz ya, çözeceğiz. Biz neler bitirdik, bunu da bitiririz de. Bugün olur mu onu bilmiyorum. Yani hala umudum var tabii ki de.
Orada orada orada. Oğlum. Bu çocuğu. Ama bak dede harbi çocuğu. Anladınız değil mi? Yani gerçekten böyle bir şerefsizlik yok. Ya beklemiş orada ya. Oğlum hayaletsin diye seni Granny balon diye mi gezdiriyor yanında? Yani oraya mı takıldın? Ama kardeşim bak biraz yardımcım olsan. Bak ayağımız alışsın. Yoksa bak gerçekten sinirlenirsem oynamam bir daha oyunu bak. Bana koyayım içeri girdim. Allah kahretsin. Burada yakalarlar ki beni. Ne koyarlar? Ulan. Çocuğu niye geç geliyorsun? Ağzına... Babacım. Bir git yoluna ya. Yoluna git kardeşim. Gelme. Granny gelmiş, sen niye geliyorsun? Granny zaten tek başına bir ordu. Onun taşaklara beton yetmez zaten. Kadın olsa bile. Yani sen git, seni istemiyoruz zaten. Senin taşağın yok. Sen uçuyorsun, sen hayaletsin, sen hiçbir şeysin. <laughs> Ağlayacağım delirden ya. Hızlanayım diye içeri gittim. Bende de var mallık. Witcher'daki Geralt gibi dalacağım ikisini de kılıcı çekip şimdi. Bak dede şimdi gitti. Tozuna damağına tükürdüğüm seni. Hiçbir şey yapamadık ya. Hayır o değil, buraya da giriyorlar. Aha elektrik silahı buradan çıktı. Tesadüf müydü lan bu? Neyse. Burada bir şey yok. Işığımız burada. Şunu bir kapat. Şurayı bir aç. Lever'ımız burada. Ne gülüyorsun lan göt. Abi anlamadım oyunu. Allah aşkına çıldıracağım karşımda ya. Attım yani, kafayı çevirdim. Zaten sıfırla görüşle oynuyorum. Kendi kendime farklı zorluk seviyesi buldum ama. Bunu bir de bak Impossible'la yap. Temelli bu. Ha ben bunu bitiririm, bitirmem demiyorum. Ben bunu bir gün bir uğraşırım var ya sinirden ağzına sıçarım da. Ya bugün olacak gibi değil gibime gelmeye başladı artık. Yani çünkü şu saatten sonra zaten dönmez. Ha döner. Hala inancım var lan. Neye dönmesin oğlum? Hadi. Şimdi bak mal gibi göt olacağız. Şimdi burada bekleyecek yine o yavşak. Granny gitti. Dedeyi bekliyorum.
Bekliyor ya burada bak burada. Allah Allah. Bu sefer dumanı gözükmedi. Hayretler içerisindeyim doğrusu. Gel buraya. Bak çocuğu. Gir gir, gir şuraya. Evet öldük, yakalayacak bizi. Beni sitme ne olur sitme. Var ya bunun elinde böyle. Karı molotof taşıyor. Yok. İksir şişesi lan o. Koş buraya. Telefonu götüme mi sokayım? Bak burada ben herkesin şu anda o durumu böyle gözünde canlandırdığını ve merak ettiğini biliyorum ama yani bak bu. Yazık günah lan, et kaç kilo? Ben yeterdim ona. Yok abi. Bu oynanmaz. Yani şu an oynanmaz. Ben anladım. Beyler denerdim birkaç defa daha da. Tadında kalsın, yoksa gerçekten bir daha girilip yani denenmek istenmiyor. Ya gidip başka bir şey oynayasım geliyor böyle olunca. Ben bunu daha bir sonraki videosunda bunu bitiririm. Bundan sonraki videoda arkadaşlar Schoolboy Runaway oynamayı düşünüyorum. Ha belki yine bunu deneyebilirim. Çünkü Schoolboy Runaway'da ben o kaçışı bilmiyorum. Öğrenmem lazım. Biraz karışık bir kaçış. Evet. Bu arada arkadaşlar isteyenler şimdi çıkabilir tabii, diyeceğim bir şey yok ama önemli bir şey söylemek istiyorum. Bu oyunların kapatılması ile ilgili bir şey söyleyecektim de yani eğer Steam'de arkadaşlar oynamamı istediğiniz ücretsiz oyunlar varsa, ücretsiz yalnız dikkat çekiyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazın ki onları en azından şimdi oynayabilirim. Çünkü biliyorsunuz ki son zamanlarda Steam'le ilgili sıkıntılar e, göz art, göze çarpmaya başladı. Yani yakında yasaklar falan gelirse güzelim oyunları boşu boşuna oynamadan gitmiş olacaklar. Bildiğiniz ücretsiz oyunlar varsa yorumlara yazın, onları oynayalım. Ben de bu arada arkadaşlar şöyle size söylemem gerekirse bir saniye beyler.
Oha kaç sayfa açmışım lan ben bilgisayarda. Ben de Flag'im var arkadaşlar. Dark House Plo Plogue diye bir oyun var arkadaşlar. Outlast var. Onun dışında Gus Gus Duck var. Repo var. P U B G, Valorant, The Witcher üç, Devour, Asphalt Legend, Backrooms Anomaly, Undawn gibi oyunlar var. Dead by Daylight'ımız da var tabii. Epic Games'te onun dışında e, Flag'in var. E, Flag'in demişim. E, Fall Guys var. Fortnite de eklemiş olmam lazım da bilmiyorum. Neyse yani bu saydığım oyunlardan oynamamı istediğiniz oyunlar varsa oynarım arkadaşlar. Ya da sizin önereceğiniz ücretsiz bilgisayar oyunları varsa onları da oynamaya çalışırım. Yani özellikle söylemek istedim yani çünkü belli ki yakında oyun keyfimizin de içinden geçecekler. En azından böyle oyunları şu anda deneyebiliyorken bir şeyler gelmeden deneyelim hızlıca. Evet. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada taktikleriniz varsa bu ekstrem için yorumlar yaz-, yorumlara bekliyorum, mutlaka yazın. Bu arada Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Discord'dan da bana taktiklerinizi verebilir ve yazabilirsiniz hocam, muhabbet ederiz. Evet, kendinize bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.